İran Yemekleri kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle çok harika ve lezzetli ıslak kek yapacağız. İşe kekimizin sosunu yapmakla başlıyoruz. Bir dolu bardak ve bir yarı bardaktan birazcık çok şeker kabımızın içine döküyoruz. iki bardak süt şekerle aynı miktarda olacak. Karıştırıyoruz. dört dolu yemek kaşığı kakao tozu ekliyoruz. Kakao tozunuzun kalitesi ne kadar yüksekse kekiniz de o kadar lezzetli olacaktır. Yarım bardak sıvı yağ ekliyoruz. Tüm malzemeler birbirine iyice karışana dek karıştırıyoruz. Bir dolu bardak sosumuzdan kenara bırakıyoruz. Şimdi kekimizi yapmak için diğer kaba üç yumurta kırıyoruz. Bir çay kaşığı vanilya ekliyoruz. Hafif rengi açılıp birazcık kabarcık oluşana dek karıştırıyoruz. Sosumuzdan kalan miktarı da kek harcımıza ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. iki bardak doludan birazcık az un ekliyoruz. Unumuzu iki aşamada ekleyeceğiz. Bir bardak unumuzu bir paket kabartma tozu ile birlikte harcımızın içine eliyoruz. Sonra karıştırıp tekrar diğer bardak unumuzu harcımızın içine eliyoruz. Pürüzsüz bir hale gelene kadar karıştırıyoruz. Birazcık yağ ve unumuzu karıştırıp kalıbımıza kek yapışmasın diye sürüyoruz. Kek harcımızı kalıbımızın içine döküyoruz. Kekimizi önceden yüz elli derece ısınmış fırınımızın içine koyuyoruz. Kenara aldığımız sosumuzu yağ içinde pişsin diye birazcık ısıtıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz.
Yaklaşık yarım saat kekimizi pişiriyoruz. Kürdan veya bıçak testi yapıyoruz. Eğer kekimiz bıçağa yapışmadıysa kekimiz pişmiş demektir. Kekimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kürdanla onu delik delik ediyoruz. Sonra soğuyan sosumuzun yarısını kekimizin üstüne döküyoruz. Sosumuz kekimizin içine geçtikten sonra kekimizi kalıbından çıkartıyoruz. Kekin diğer tarafına da aynı şekilde sosumuzu döküyoruz. Ve hazır. Afiyet olsun.